Abi bunu yapamazsın.
Kararımız kesin.
Abi sakin ol. Konuşmamız lazım.
Konuşacak bir şey yok Onur. Bu konu kapandı.
Abi bir daha düşün diyorum bak. Yapma.
Hadi o zaman gidiyoruz. Madem benim yüzümden herkes suçlanıyor, daha fazla durmayalım burada, hadi.
Evet, sizi bu evde istemiyoruz artık. Defolun. Değil mi Nefise?
Biz zaten istenmediğimiz yerde durmayız. Bir an önce toparlanıp gidiyoruz.
Abi, kardeşin olarak senden rica ediyorum. Konuşmamız lazım.
Buyur konuşalım. Gel. Hadi bakalım.
Abi, bak. Emre suçlu. Yerden göğe kadar haklısın. Ama bu insanların suçu ne? Onları niye gönderiyorsun?
Senin o kıza zaafın yüzünden kimseyi affedemem. Çizmeyi açtılar artık. Kardeşleri bu evde olduğu sürece Emre de ayağını buradan kesmeyecek. Bunu gayet iyi biliyorsun.
Abi bak böyle bir anda. Zaman tanımadan insanları kapının önüne koyuyorsun. Bu insanların gidecek yerleri yok. Sen ne ara böyle vicdansız bir adam oldun ya?
Ben mi vicdansızım? Vicdansız olan ben miyim? Ben koşulsuz olarak onlara evimi açtım ya. Onlar ne yaptılar? Ne yapayım? Bu nankörlüğü cezalandırmayayım da ödül mü vereyim?
Abi bak, Mert'i kaybetme korkusu seni başka bir adam yapmış. Ya kızları niye sokağa atıyorsun?
Emre var başlarında, suç makinesi. Her haltı biliyor, o bakar kardeşlerine. Ya da istersen sen sahip çıkarsın.
Öyle yapacağım abi. Zeynep'e ve kardeşlerine sahip çıkacağım.
Öyle mi? Peki o zaman şunu unutma, olur mu? O kardeşlerden biri senin yeğenini kaçırdı. Artık tarafını seç Onur. Ailen mi o kız mı? Çünkü bana kalırsa artık o kızla aranızda bir şey olamaz. Ben Emre'yi etrafımda görmek istemiyorum. Ve Zeynep de kardeşinden vazgeçmeyecektir. Çünkü etle tırnak ayrılmaz. Seninle benim gibi. Nerede duracağını seç Onur.
Nerede duracağım belli abi. Zeynep'in yanında duracağım. Hatırla. Vazgeçmeyeceğim.
İki kardeşi birbirine düşürdü Zeynep Yellozu sonunda.
Emre, oğlum.
Oğlum mu? Sizin çocuğunuz var mıydı Nefise Hanım?
Oğlum yapma böyle ne olursun bak. Bak dinle. Ben mecbur kaldım oğlum. Güzel oğlum benim mecbur kaldım.
Çocuklarını kovmaya mı mecbur kaldın? Ha?
Oğlum dinle. Dinle ne olur sakin ol, sakin ol ve ne olur sadece dinle.
Bunu anneme almıştım ben. Anneme. Meğersem annemi bıraktığım yerde değilmiş artık.
Emre, güzel oğlum benim lütfen. Lütfen bana inan. Ben asla sizden vazgeçmem. Sizden vazgeçmedim. Mecburdum. Mecburdum. Ben sadece...
Sadece ne? Sadece ne? Artık senden gelen hiçbir şeyi istemiyorum.
Hop hop! Sen benim karıma nasıl davranıyorsun öyle? Defol, gözüm görmesin.
Muzaffer dur.
Sen de gel Nefise. Hadi daha fazla durmayalım burada, bu konu kapansın. Yeterince uzadı.